Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz telefondan nfc nasıl açılır? İki farklı yöntemi de uygulamalı olarak sizlere anlatacağım. Anlatacağım yöntem arkadaşlar hemen hemen birçok telefonda benzer şekilde nfc açabileceksiniz. Bu arada bazı telefonlarda nfc yok, bazılarında da nfc otomatik açık oluyor. Bunun da bilgisi sizde olsun. Şimdi öncelikle ne yapacaksınız bunu söyleyelim. Öncelikle arkadaşlar telefonunuzda ayarlar bölümü diye bir bölüm olacaktır. Telefonunuz hangi marka olursa olsun ayarlar bölümü var. Ayarlar bölümü yazan yere gidip tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra açılan ayarlarda aşağıya doğru geldiğinizde hemen bu şekilde bağlantılar diye bir bölüm olacaktır. Zaten bu bağlantılar bölümünden Wi-Fi, Bluetooth işlemleri de yapıyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Hemen bağlantılar yazan yere gelip tıklıyorsunuz. Şimdi bağlantılar bölümüne tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın altında başlıklar açılıyor tek tek. Siz buraya geldiğinizde sizde nfc başlığı yer alacaktır. Sadece nfc de yazabilir. nfc temassız ödeme de yazabilir. Burada aşağıya doğru inin, sizde ilk başlarda olmayabilir. Aşağı kısımlarda da olabilir. Hemen nfc başlığını görüyorsunuz. Gördüğünüzde bakın karşısında bir tik var. Bu tike gelip tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu tike tıkladığınızda NFC'niz arkadaşlar aktif hale geliyor. Bakın burada gördüğünüz gibi de bu şekilde mavi ışık yandığında aktif hale geliyor. Veya arkadaşlar telefonunuzda normal menülere geldiğinizde şu yukarıdan aşağıya doğru çektiğinizde bu şekilde bir sayfa açılıyor. Genellikle Android'lerde bu şekilde. <coughs> Bu şekilde bir sayfa açıldığında bunu yana kaydırdığınızda bakın burada gördüğünüz şekilde nfc diye bir başlık var. Hemen üzerine gelip tıkladığınızda NFC'nizi aktif hale getirebilirsiniz. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Şimdilik iyi günler.